Kerem, Ceyda etrafında olmamalı. Ne seninle ne de ailenle bir ilişkisi kalmamalı.
Hayda.
Ya söylediğim şeyi bir ciddiye alıp beni bir dinler misin? Bir bildiği var Ayşe'nin der misin?
Ne ilişkisinden bahsediyorsun? İş yapıyoruz burada sadece.
Bu iş yani pasta kesilmeden yapılmıyor mu? İlla evine mi gelmesi gerekiyor?
Ne oluyor ya gece gece?
Bak Kerem, Ceyda sana kafayı takmış. Ne olursa olsun ben ne yaparsam yapayım Kerem'i elde edeceğim diyor. Ben Kerem'le olacağım diyor. Bunun için her şeyi yaparım diyor.
Tamam da ben mi çağırdım gel pasta keselim diye? Annemin kankası, ben ne yapayım?
Sen de Ceyda ne yaparsa yapsın ona bir set koyamıyorsun. Sen ona böyle yalandan böyle bir iki bir şey söylüyorsun. Ondan sonra hayatına Ceyda ile olan ilişkine kaldığın yerden devam ediyorsun. Ceyda da yüz buluyor işte. Ya sen ona böyle yaparsan gelir. Ya sen onu şirketten kovdun ya gitmedi geri geldi. Sen ona böyle her seferinde kapını açarsan hiç gitmez.